Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle guacamole yapacağız. Meksika'dan geliyor bu tarif. Yani avokadolu püre. Tabii ki avokadolu püreyi belki daha önce de size göstermiştim bazı tariflerimde. Belki siz de biliyorsunuzdur. Ama bugün klasik guacamole yapacağız. Klasik guacamole, Meksikalılar ekmeğe falan sürmüyorlar. Genelde onların yaptıkları bazı yemekler var, tortillaları var. Tortillaların arasına sürüp yiyorlar. Veya da genelde böyle hani bizim de bildiğimiz e, taco cipsleri vardır. Onlarla birlikte yerler. Ve genelde dip olarak kullanıyorlar. Yani meze olarak da çok sık kullanıyorlar içkinin yanında. Gerçekten klasik guacamole nasıl yapılır? Benim Güney Amerika'dan gelen bir öğrencimden e, öğrenmiştim. Ama Güney Amerika'da da çeşitli ülkelerde farklı farklı tarifler olduğunu söyledi. Bu size gösterdiğim guacamole tarifi Meksika'dan gelen bir tarif ve özellikle de acı yapılıyor. Yani acıyı sevenler için mükemmel bir avokadolu tarif. Evet, gelin başlayalım. Evet, malzemelerimiz tabii ki avokado. Burada ikişer tane kullanıyorum. Olgunlaşmış, evde beklettim bayağı. Domates, taze zencefil, soğan, sarımsak, misket limonu, acı biber, tuz ve karabiber. Malzemelerin tam miktarını infobox'ta videomun altında bulabilirsiniz YouTube'da. Evet, ilk önce avokadolarımı yarıya bölüyorum ve bir bıçak yardımıyla önce çekirdeklerini alıyorum ve bir kaşık yardımıyla da içinden avokadoların meyvesini çıkarıyorum. Hemen ardından ilk önce malzemelerimizi doğruyoruz. Önce soğanımızı, kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Ben burada beyaz soğan kullandım. Küçük küçük kesiyoruz, çok ince bir şekilde ve sarımsağımızı rendeliyoruz veya dövüyoruz. Ve domatesimizin ilk önce kabuğunu soyuyoruz. Ve domatesimizi de çok küçük bir şekilde küp küp doğruyoruz. Ve ardından taze kişnişimizi de küçük küçük doğruyoruz. Eğer taze kişnişin tadı hoşunuza gitmiyorsa bunun yerine maydanoz veya dereotu da kullanabilirsiniz. Ama orijinal tarifinde taze kişniş kullanılıyor. Evet, ve çekirdeklerini çıkarıyorum acı biberimin ve acı biberi de küçük küçük kesiyorum. Çok küçük bir şekilde, yani iyice kıyacaksınız. Ve bir kenara bunu da ayırıyorum. Ve şimdi önce avokadolarımın üzerine tuzunu atıp bir çatal yardımıyla eziyorum.
Ezme işlemi daha devam edecek. Şimdi bu aşamada çok ezmenize gerek yok. Ve şimdi ardından sarımsakları, karabiberi içine alıyorum. Acı biberlerimi ve soğanı ve yine çatal yardımıyla ezme işlemine devam ediyorum. Ve karıştırıyorum aynı zamanda. Hemen ardından misket limonumu sıkıyorum. Yarım misket limonu kafi olacak. Eğer bunu bulamazsanız limon da olur tabii ki. Ve içine domatesimi ve taze kişnişimi de alıyorum ve hepsini karıştırıyorum. Evet, bu kadar aslında tarifim bitmiştir. Ve şimdi bunun yanına tabii ki taco cipsler çok güzel oluyor. Biz genelde böyle Netflix veya işte film akşamı yapmak istersek ailece, e, bu sos, bu avokado sosu kesinlikle eksik olmaz ve cipslerin yanına bu muhteşem yakışıyor. Özellikle de acı sevenler için. Tabii ki acı pek sevmeyip kaldırmayanlar için veya çocuklar için yapmak istiyorsanız acı biberi içine katmayacaksınız. Yine de tadı çok güzel oluyor. İnanın muhakkak denemeye değer. Avokado sosun gerçekten bir sürü tarifi var ama size bugün klasik Meksika tarifini göstermek istedim. Aslında dünyaca da en meşhur olan, e, avokado sos tarifi budur ve bu genelde böyle işte taco cipslerin yanına yenilir veya Meksikalılar işte önceden anlattığım gibi yemeklerin içinde de çok kullanıyorlar. Evet, umarım denersiniz ve şu anda videomun, e, sonunda da size bazı avokado tariflerimi tanıtmak isterim. Eğer diğerlerini de merak ediyorsanız bunlara lütfen tıklayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.